Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bu şekilde bir tabloyu daha bilimsel hale nasıl getirebiliriz? Tezlerde ve yayınlarda kullanılmak üzere nasıl düzeltebiliriz? Bunun için tablo tasarımındaki kenarlıkları kullanmadan kalem rengiyle bu hale nasıl getirilir bunu göstereceğim. Öncelikle verileriniz olduğunu biliyoruz. Bu verilere bir tabloyu oluşturması nasıl yapılacak onu bir gösterelim. Bakın buradan ekle diyoruz. Ekleden 5 satır 7 sütunluk bir tablo ekliyoruz. Bu tabloya verilerinizi yazıyorsunuz ve bunun üzerine değişiklikler yapmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle birleştirilmesi gereken hücreler varsa bunları birleştiriyorum. Bakın burada şu kısmı alıyorum. Sağ tıklıyorum. Hücreleri birleştir diyorum. Burası birleşmiş durumda. Ve şurayı da seçip buraya da F4 yapıyorum. F4 son yapılan işlemi yapar. Bu yüzden birleştirme işlemini sağ tık birleştir demeden yapabiliyoruz. Bakın yine burayı F4 ile birleştiriyorum. Daha sonra tabloyu seçiyorum. Yukarıda tablo tasarımı ve düzen menüleri çıkıyor. Bu tablo tasarımı kısmından kenarlıkları kenarlık yok olarak işaretliyorum. Şu anda boş kenarlıksız bir tablomuz var. Bunun dışında kenarlık yönetimiyle de bu çizgileri çizebilirim. Fakat bunu yapmak yerine bakın tabloyu seçiyorum. Tablo tasarımında. Şurada kalem rengi var. Burada da kalem kalınlığı var. İstediğiniz kalem kalınlığını buradan alıp alttan da kalem rengini seçiyorsunuz ve çıkan kalemi örneğin şu üst çizgide bir çizgi olmasını istiyorsunuz. Şu kısımda bir çizgi olmasını istiyorsunuz. Aynı şekilde burada bir çizgi ve en altta da çizgi olmasını istiyorsunuz. Bu şekilde tablonuzu oluşturmuş oldunuz. Fakat bazı eksiklikler var. Bunlar nelerdir? Örneğin Tamamı ortalansın yazıların. Seçiyorum yine. Bu sefer düzene giriyorum. Düzenden bakın burada hizalamalardan dikey ortaya hizala seçeneğini seçiyorum. Daha sonra burada otomatik ayarla var. Bu otomatik ayarladan içeriye göre otomatik ayarla seçeneğine basıyorum. Ve daha sonra pencereye göre otomatik ayarla seçeneğine bastığım zaman tablomuz tez ve yayınlara konulmak üzere hazırlanmış oluyor. Onun dışında bu tabloya benzetebilmek için bakın yine APA stillerinde genelde 1,5 seçebiliriz. Buradaki tablo yüksekliklerini. Tabi bu derginin ve tez yazım kılavuzunda yazan kurallara göre siz değiştirirsiniz. Bakın buradan 1,5 aralığı da yaptığımız zaman aynı tabloyu hazırlamış olduk. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki dersler görüşmek üzere. Hoşçakalın.